Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burcu Ocak'ta neler yaşayacak? Evet, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı da yapayım. Kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Ayrıca zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Oğlum rahat dursana. Bu dünya böyle hiç rahat durmuyor. Arkadaşını dövüyor. Evet. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Böyle de sözümü kesiyor benim kuşum. Evet, bakalım Aslan Burçları Ocak ayında neler yaşayacak. Umarım güzel şeyler yaşarsınız sevgili aslanlar. Ayrıca nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı temenni ediyorum bütün kalbimle. Evet, beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Sağ olun, var olun. Evet. Bakalım Aslan Burcu, hemen açtım. Bir ikileminiz var. Bir ikilemle karşı karşıyasınız. Seçim yapmanız gerekiyor. Ocak ayında. Evet. Evet bakalım. Evet, bir şey de dedim. Karar vermeniz gerekiyor. Maddi manevi sıkıntınız var gibi görünüyor. Bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Sizler ateş burcu insanlarsınız ve burada da ateş enerjisi çalışıyor, değneklerin şövalyesi. Bir şeylere sinirleniyorsunuz, söyleniyorsunuz, acele ediyorsunuz ya da sabırsızlanıyorsunuz. Evet ama sanki kupaların kralı oturmuş düşünüyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz ama oturup düşünüyorsunuz niyetinizle ilgili. Artık niyetiniz iş, sağlık, ilişki, kariyer, artık siz biliyorsunuz, kolektif çünkü burada kupaların kralı çıkmış. Bu kupaların kralı, kraliçesi fark etmiyor. Biliyorsunuz cinsiyet yok tarotta. Evet, bir teklif sizi bekliyor diyorum. Bu teklif Küs olduğunuz biriyle barışma teklifi olabilir, evlilik teklifi olabilir, iş teklifi olabilir, alabilirsiniz ya da siz yapmayı düşünüyorsunuzdur. Ama duygusal olarak sevineceğiniz bir teklif. Çünkü kupaların kupa prensi çıkmış. Kupalar biliyorsunuz duygu kartlarıdır. Duygusal olarak sevineceğiniz bir teklif bekliyor sizi. Bakalım. Evet. Siz bu yıl Ocak ayında bayağı duygusal olacaksınız. Kupa şövalyesi çıkmış. Gerçi 30 Aralık'ta bir ay tutulması var. Yine o da Yengeç Burcu'nda olacakmış. Duygular çok önde. Hisleriniz çok güçlü, bir şeyleri hissediyorsunuz. Demek ki duygusal yönden bayağı sıkıntıdasınız. Kendinizi kapatmışsınız. Bakın burada kupalar, pardon, tılsımların dörtlüsü, kapatmışsınız kendinizi. Bir şey yapmak istemiyorsunuz. Ya da kaybetmek istemiyorsunuz. Bir şey vermek istemiyorsunuz. Kaybetmek istemediğiniz bir ilişki, vermek istemediğiniz bir para, ya sağlığınızı kaybetmek istemiyorsunuz. Birçok olanak var. Herkes kendine uyanı alsın. Evet, burada kupaların sekizlisi, bir yola çıkış var. Belki olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Dönüp arkanızı gitmek istiyorsunuz. Yer değiştirmek istiyorsunuz. Belki evinizi, belki işinizi, belki ilişkinizi değiştireceksiniz. Böyle bir değişiklik var. Her şeyi geride bırakıp zor da olsa bir ayrılık, bir gidiş var, yola gidiş var. Hayatınızda değişiklik yapacaksınız demek ki. Evet, bakın değnek ası, hızlı bir haber, hızlı bir fırsat önünüze geliyor. Bu sizin beklemediğiniz ani gelişen bir olay. Hızlıca gelecek ateş enerjisinde. Siz kendinize güveniyorsunuz. Bu gelen fırsat söylediğim gibi sizin niyetinizle ilgili. Her neyse niyetiniz. Sizin tabii ki kendi niyetinizi biliyorsunuz. Kolektif olduğu için herkes kendine uyanı alsın. Uymayanı evrene göndersin sevgiyle. Yepyeni bir ilişki, yepyeni bir iş, yepyeni bir başlangıç, her neyse. Diyelim ki sağlıkta sorun var, iyileşiyorsunuz ani bir şeyle. <coughs> Pardon. Bakın büyücü kartı çıkmış. Kendinize çok güveniyorsunuz. Güveniniz sonsuz. Ben her şeyi yaparım. Elimden her şey gelir. Her türlü imkanım var diyorsunuz. Evet bakalım. Bilmediğiniz, daha önceden haberiniz olmayan bir şeyler duyabilirsiniz. Gizli saklı bir şeyler ortaya çıkabilir. Artık konunuz neyse, konunuzla ilgili ya ilişkiniz var, gizli saklı yürütüyordunuz, ortaya çıkacak. Ya hiç bilmediğiniz bir iş karşınıza çıkacak. Ya bilmediğiniz sözler duyacaksınız, duymadığınız şeyler duyacaksınız. Böyle bir şeyler var. Umarım güzel şeyler duyarsınız. İstediklerinizi, olmasını istediğiniz şeyler hakkında güzel şeyler duyarsınız. Evet bakalım şimdi baş meleklerin gücü kartımız. Bunların enerjileri çok güzel, olumsuz hiçbir şey yok. Onun için bunları kullanmak istedim. <clears throat> En kötü kart bile çok olumlu burada. Evet, oturmuş düşünüyorsunuz. Bir seçim yapmak gerekiyor dedim size. Kafanızda bir ikilem var. Karar veremiyorsunuz. Belki hayatınızda seçim yapmak zorunda olduğunuz bir konunuz var. Ve burada da Rafael altılısı çıkmış. Oturmuş hayaller kuruyorsunuz. Bir şeyler düşünüyorsunuz ki burada da düşünce kartı çıktı. İçinizdeki çocuğu kucaklayın diyor. Yeni arkadaşlar veya yeniden alevlenen ilişkiler, çocuklar veya çocukluk. Belki geçmişte bıraktığınız bir ilişkiniz vardı. Birden karşınıza çıktı. Yeni bir, belki başka bir ilişkiniz daha var. Karar vermek istiyorsunuz. Belki iki iş var, karar vermek istiyorsunuz. Ama bu geçmişte kalmış bir şey. <clears throat> Burada duygusallık çalışıyor. Ve gördüğüm kadarıyla kartlardan bu Ocak ayı sizin için duygusal olarak çok önemli. Duygusal değişimler var hayatınızda. Geçmişte bıraktığınız bir ilişkiyi de özleyebilirsiniz. Bir işi de özleyebilirsiniz. Artık her neyse siz biliyorsunuz.
Sabırsızlanıyorsunuz bir şeyler için, haber bekliyorsunuz. Gabriel altılısı, bu müjde ve zafer kartı. Tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi. Bakın ne bekliyorsanız geliyor. Ödül mü, burs mu, terfi mi? Sevdiğinizden beklediğiniz bir haber mi? Hepsi geliyor. Başarı sizin, zafer sizin. Zaten sabırsızlanıyorsunuz. Çok çabuk gelecek. Oturmuş düşünüyorsunuz. Şu ara duygularınız çok <clears throat> yoğun. Ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Kupa kralı çıkmış tabii, kupa kraliçesi de olabilirsiniz. Cinsiyet yok biliyorsunuz. Bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Bir an önce olsun diyorsunuz. Az önce de orada çıkmıştı. Burada değneklerin şövalyesi. Bu da aynı kart. Değneklerin şövalyesi. Burada Gabriel yaveri diyor. Enerjik, cesur, iyimser, oyunbaz. Arzularınızın peşinden gidin. Her tür meydan okumaya hazırsınız. Heyecan ve macera fırsatı. Artık kalkın ayaklanın diyor. Acele etmek istiyorsunuz. Acele ediyorsunuz. Siz zaten ateş burcusunuz ve gerçekten aceleci insanlarsınız. Bakın bir ateş kartı daha. Gabriel sekizlisi, hızlı hızlı haberler geliyor. Hadi bakalım. Aslan burcu insanları, sevgili aslanlar. Hareketlilik, gerçekten hayatınıza hareket giriyor. Olayların aniden ve hızlı sonuç vermesi, önemli konuşmalar. Yani size gelen bir teklifle bir konuşma yapacaksınız demek ki, ya da siz bir teklif sunacaksınız. Her neyse, belki peş peşe telefon görüşmeleri yapacaksınız. Ama önemli konuşmalar var diyor. Hızlı hızlı geliyor. Evet, sezgileriniz çok yüksek dedim. Şu ara her şeyi, bir şeyleri seziyorsunuz. Burada da Mikael Kraliçesi çıktı. Kılıçların Kraliçesi. Zeki, kendinden emin, kavrayışlı, esprili. Ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz. Deneyimlerden yararlanma, ilişkilerden ziyade kariyer zamanı. Demek ki bunun bilincine vardınız. Şu an ilişki dursun, kariyer zamanı daha mantıklı düşünmeye çalışıyorsunuz.
Mantıklı karar vermeye gayret ediyorsunuz. Evet, şu ara kapanmışsınız dedim içinize ki bu kartta onu ifade ediyor. Kılıçların sekizlisi, Mikail sekizlisi burada. Kurtulabilirsin diyor. Eliniz kolunuz bağlı, gözleriniz bağlı, etrafınız kılıçlarla çevrili. Hareket edemiyorum, çıkamıyorum, kapalıyım, kapalı yerdeyim. Normal klasik tarottaki anlamı. Ama bakın burada öyle değil. Çok güzel resmedilmiş, kapılar açılmış ve her taraf çiçekli. Selamete çıkıyorsunuz. Diyor ki kurtulabilirsiniz. Durum değiştirmek için cesur bir şey yapın. Olayları net göremiyorsunuz diyor. Kapatmışsınız kendinizi, stres yapıyorsunuz. Onun için net göremiyorsunuz. O bakımdan da uyarıyorsunuz. Sizi isteseniz çıkabilirsiniz diyor. Evet, kader çarkı çıktı. Biraz kekeliyorum bu ara. Baş melek Jeremiel, yeni başlangıçlar, gecikmelerin sona ermesi, mutluluk getirecek bir yön değişimi. Hayatınızda gerçekten bir yön değişimi var. Çünkü burada bir yola çıkış var. Siz bunun kararını vereceksiniz ve yapacaksınız. Artık zamanı gelmiş. Beklediğiniz zaman şimdi. Yeni başlangıçlar var hayatınızda. Çünkü köklü değişiklikler yapıyorsunuz. Belki daha önce bir ayrılık yaşadınız. Bir şeyleri kaybettiniz, birilerini kaybettiniz, sevdiğinizi kaybettiniz, işinizi kaybettiniz. Ama burada Rafael beşlisi, yani kupaların beşlisi var. Gözyaşı döken yasta olan bir insan resmediliyor biliyorsunuz klasik tarotta. Bakın burada öyle bir şey yok. Rafael beşlisi her şeyin bir nedeni var diyor. Pişmanlıkları bırakın ve mutluluk fırsatlarını kucaklayın, şerdeki hayrı görün diyor. Demek ki ağlamayı bırakacaksınız. Her şerde bir hayır varmış ki değnek ası, müjde, hiç beklemediğiniz çok güzel gelişmeler var hayatınızda. Arkanıza dönüp bakın, daha kaybetmedikleriniz var. Meleğiniz sizin arkanızda. Evet, kendinize çok güveniyorsunuz dedim ama Mikail onlusu, yani kılıçların onlusu, diğer kartta sırtında 10 tane kart, 10 tane kılıç, yerde yatan kanlar içinde görüntü çok kasvetli bir görüntü. Bakın burada hiç ilişkisi yok.
Bir durum sona erdi ve nihayet özgürsünüz diyor Mikail'in onlusu. Biliyorsunuz onlu kartlar daima o devrenin bittiğini ifade eder. Bir durum sona erdi ve nihayet özgürsünüz. Önünüze yeni mutluluk fırsatları çıkacak. Geçmişi arkanızda bırakın diyor. Artık geçmişle yaşamayın. Arkanızda bırakın. Güneş zaten ufukta doğuyor. Yeni başlangıçlar var. Burada da eliniz kolunuz bağlı çıkamıyorum diyorsunuz ama çıkmışsınız. Bakın selamettesiniz aslında. Ve gerçekten güzel gelişmeler var. Bilmediğiniz bir şeyler var. Ve İmparatoriçe. İmparatoriçe Baş Melek Gabriel. Planları harekete geçirme zamanı, yaratıcılık ödüllendiriliyor. Zengin veya bol kaynaklar. Bekarsanız, evlenmeyi düşünüyorsanız mutlaka evleneceksiniz. Evlisiniz, çocuğunuz yok, çocuk istiyorsunuz, çocuğunuz da olacak. Sağlığınızsa sağlığınız çok güzel, yani sağlıkta problem varsa düzelecek. Ailede maddi sorunlarınız varsa, hani işiniz yok, paranız yok, paranız geliyor. Bol kazançlar elde edeceğiniz verimli bir döneme giriyorsunuz. Ya da burada anne figürüdür İmparatoriçe. Hiç bilmiyorsunuz, haberiniz yok ama size yardım eden bir anneniz var arkanızda. O da olabilir. Öyle de bir yorum kattım kendimden. Evet, bakalım. Şimdi deniz kızları ve yunuslarımıza soralım. Ne söyleyecek Aslan Burcu'na? Bunlar da çok güzel anlamları olan, olumlu enerjiler taşıyan kartlar. Dinlenmeniz konusunda uyarıyor. Gördüğüm kadarıyla stresli bir durumdasınız. Ocak ayı size çok güzel gelişmelerle geliyor. Ama önce dinlenin. Çok çalışıyorsun, şekerleme yap ve biraz dinlen diyor. Demek ki dinlenmenin zamanı. Her şey yoluna girecek. Evet, bir tane daha seçelim. Sabah onaylamaları. Tezahür kapılarını açmak için her sabah olumlu onaylamalar söyle diyor. Demek ki işlerinizin düzelmesi için böyle yollar izlemeniz gerekiyor. Her sabah kalktığınızda evrene olumlu onaylamalar gönderin diyor. Tezahür kapılarını açmak için. Beklediğiniz şeylerin olması için Olumlu enerji gönderin. Şimdiye kadar sıkıntılı devreler geçirmişsiniz, sıkıntıdasınız ama Ocak ayı güzel kapılar açıyor size, maddi manevi. Mutlu olacağınız, bol paraya kavuşacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ama önce dinlenin, sonra da olumlu onaylamalar söyleyin diyor. Evet, bakalım enerjiniz ne diyor? Enerji kartlarımız nasıl bir yol gösteriyor? Evet, altın tutan erkek. Dinleyen bir bayansanız hayatınızın erkeği, altın tutan, bolluk bereket getirecek size. Ah. Eğer sizseniz bu altın tutan erkek, beklediğinizse kalp tutan erkek. Yani hem maddi hem manevi sorunlarınız çözülüyor. Hem kalpten çok sevineceksiniz, hem maddiyat konusundan sevineceksiniz. Ne diyebilirim? Çok güzel çıktı. Evet, bakalım kehanet kartlarımız ne diyecek bize? Nasıl bir yol gösterecek? <clears throat> Kutlama var diyor hayatınızda. Gerçekten güzel kutlamalar yaşayacaksınız. Maddi manevi bolluk sizinle. Oh, süper bir çıkış yapıyorsunuz. Balina gibi süper gelişmeler var. Çok büyük kısmetler var diyor size kehanet kartlarımız. Stresi at üstünden, beklediklerin, olmasını istediğin her şey olacak diyor. Ve bakalım meleklerimiz ne diyor? Ya ben aile meleğiyim diyor. Ailene mutlu bir değişiklik veya ilave biri geliyor. Ne dedim? Çocuğunuz olsun istiyorsanız çocuğunuz olacak. Evlenmek istiyorsanız evleneceksiniz. Belki çocuğunuzu evlendirmek istiyorsunuz, evlendireceksiniz. Torununuz olsun istiyorsunuz, torununuz olacak. Aileyle ilgili, yani ailene mutlaka ek bir insan geliyor diyor.
Diğer bir kart, zafer arzun gerçekleşiyor, böyle devam et diyor. Bu da maddi konudaki bir işaret, zafer. Gerçekten maddi manevi sorunlar var. Çözülecek. Böyle de kartlar olumlu çıktı. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Emeklerimin karşılığını almam için. Ayrıca özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan beni izleyebilirler. Zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına açıklama bölümüne bırakıyorum. Evet, dediğim gibi kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.